Merhabalar. Daha önce size bu kameranın C üç yüz on modelini göstermiştim. Bakın bir model yükseğini de aldım ben bunun. O bayağı hoşuma gitmişti. Bu da bir model üstü. Hemen hemen aynı fiyata aldım. Kampanyadaydı bu. Yaklaşık bin iki yüze falan aldım. Kamera bu şekilde. Küçük bir şey zaten. Burada mikrofonu, hafıza kartı yeri, hoparlörü var. İki tane anteni var. Oldukça iyi çekiyor Wi-Fi'si. Diğer modelden <clears throat> bunun farkı, bakın burada dört tane led var. İkisi kızılötesi, ikisi normal bizim gözle görebildiğimiz ışığı yayıyor. Bu ışığı istediğimiz zaman açıp istediğimiz zaman kapatabiliyoruz veya hareket olduğu zaman o kendisi gündüz ışıklarını, yani normal led ışıklarını açabiliyor. Kızılötesi ışık gece sürekli otomatik olarak açılıyor zaten. Şurada gördüğünüz bir de bağlantı ledi var. Bu da yine uyarı anında yanıp yanıp sönüyor veya internete bağlıyken bağlı değilken ona göre durumu değişiyor. Özellikleri gördüğünüz gibi şurada bir şeyler yazıyor yine. Söyledim bunlardan. Şurada da yine özellikleri var. Bu dört megapiksel kamerası olduğu söyleniyor. Diğerine göre biraz daha net olması lazım. Onda üç yazıyordu çünkü. Çok büyük farkları yok zaten. Şöyle led ışığın reklamını yapmış. Gece renkli çekebiliyor o şekilde. Ha, sürekli yakmak zaten çok mantıklı değil de hareket olduğunda gündüz ledi yakabiliyor. Sensörlü lamba gibi düşünün. Şimdi bunu bir bağlayalım. Böyle küçük bir adaptörle geliyor. Bu şekilde. Yaklaşık iki metre kablosu var. Taktım kablosunu. Bu şekilde şu an internete bağlı değil. Bağlandığında yeşil olacak burası. Ben daha önce kurulumunu yapmıştım. Otomatik bağlanır zaten. Uygulaması yüklüydü bende. Sadece cihazı tanıttım. Bakın şu an internete bağlandı. Şimdi bir bakalım bunun özelliklerine. Tabii aynı uygulama olsa bile özellikler farklı çıkacak. Girelim uygulamaya. Ama uygulamaya girdiğim zaman tabii videoyu şu L E D'i yakamayacağım sanırsam. Bakayım. Hareket halinde yanabilir bu L E D. Ama gece yanıyor sanırsam.
L E D'i bayağı güçlü, ayarı falan da var. Yine gece de videosunu çekerim bu L E D'in. Bakın uygulamadan bir çıkış yapayım.
Bakın
Böyle iki kamera var. Şu C üç yüz on Tapo yazan, arka kamera yazdığımda üç yüz yirmi yeni aldığım model. Bakın bildirimleri göndermeye başladı bile. Şimdi kameradayız.
şimdi kameradayız.
Ses ikili geliyor.
Ses ikili geliyor.
Neyse şu L E D'i bir açalım.
Neyse şu L E D'i bir açalım. Bakalım.
Şu ışığa bastığımız zaman L E D açılıyor.
Şu ışığa bastığımız zaman L E D açılıyor.
Yani oradan çıkalım. Gördüğünüz gibi sarımsı bir ışığı var. Fena değil, bayağı kuvvetli bir L E D. Aydınlık yapmasa bile yakın mesafede epey bir aydınlık yapıyor. Ben yükseğe takacağım için aşırı etkili olmayacak. İkinci katın üstüne takacağım. Yine bir faydası olur. Gelip giderken yanar, önümüzü görürüz hiç yoktan. Şimdi kameraya dönelim. Buradan
Buradan
e, L E D'i kapatıyoruz. Onun dakikası falan ayarı var.
e, L E D'i kapatıyoruz. Onun dakikası falan ayarı var.
Ayarlarına bakalım hemen şuradan. Bakın algılama. Öteki cihazda anlatmıştım zaten. Hareket algılama, kişi algılama, araç algılama, çizgiyi geçme algılama gibi burada bir sürü ayarı var zaten. Bunu diğer C üç yüz on videomdan buradaki açıklamalar daha açık bir şekilde anlatmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Alarm var. Açtığınız zaman duyduğunuz gibi ses alarmı bu. Bunu sadece ışık yapabiliyoruz. Şimdi ışıkları değiştirmişler biraz. Işıklar diğerinde altta bir led vardı. Aydınlatmıyordu o kadar ama yanıyordu. Bunu da değiştirmişler yerini. Şöyle. Bakın. Bu ışıkları yakıp yakıp söndürüyor. Yani ya ses ya da bu şekilde ikaz veriyor. O da güzel olmuş. Onu da beğendim. Şimdi bakalım başka ne var. Alarm işte tüm günü. Gecesi sadece o şekilde ayarlanabilir. Ee, otuz günlük deneme internet sürümü veriyor. Bu şekilde internete depoluyor direkt. Kamera çalınsa dahi veriler kaybolmuyor. Işığın yükseklik ayarı var. Parlaklık ayarı kaç dakika yanınca.
Bence gördünüz.
Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi Geri diyelim. Durum L E D'i açık. Bağlantılar tamam. <coughs> Ayarların diğerlerinde C üç yüz on videomdan bakabilirsiniz.
Diğerlerinde C üç yüz on videomdan bakabilirsiniz.
Aynı, farkına bakın, çok bir fark yok.
Aynı. Farkına bakın, çok bir fark yok.
Şurada aramadan bahsetmemiştim.
Şurada aramadan bahsetmemiştim.
Ses biraz yankı yapacak şimdi.
Ses biraz
Öyle kapattık.
öyle kapattık.
Şimdi şuradan dışarıya bir tutalım bunu.
Şimdi şuradan dışarıya tutalım bunu.
Şu ışığını bir kapatayım önce.
Şu ışığını bir kapatayım önce.
Heh, gördüğünüz gibi şuradan
Evet, gördüğünüz gibi şuradan
camı açayım.
camı açayım.
Görüntü tabi internet üstünden alındığı için biraz netliğini bozuyor.
Biraz netliğini bozuyor.
Şimdi şunun altını bir ayarlayayım. Bu şekilde kameranın görüntüsü şu an sabit duruyor, netleşti yani. Tam ekran yapalım şöyle. Yaklaştırınca bize biraz bozuyor ama muhtemelen hafıza kartını da o kadar bozmaz. Zaten kamera düşünürsek dört megapikseli çok da bir bozmama beklememek lazım. Video kameralar genelde bozar zaten yaklaşınca. Çok iyi bir kamera almadığınız sürece böyle olur. Şuradan bir ayarına bakayım. Kaçta çekiyoruz? Ekran iki K'yı açmışım zaten. Gece modu otomatikte bu şekilde. Tam ekran yapalım. Görüntü böyle. Şimdi diğer kameraya girelim.
Bu da üç yüz on modeli. Bu biraz daha aşağıya bakıyor tabii. O yüzden renkler fark edebilir. Biraz daha net gösterir ama muhtemelen bunun ayarı kısıktır. Ya da o bir megapiksel farkı vardır. Aman nerede? Videodan. Bunda da iki K var şöyle. Bu da bu şekilde. Netliği fena değil, oldukça iyi. Gece de iyi. Yine gece ikisine de bakarız nasıl oluyor diye. O şekilde videomuzu tamamlarız. Şimdilik bu kadar. Kameramızı kurduk. Diğeri zaten kuruluydu. Bu üç yüz yirmiyi de kurduk. Şimdi bakalım görüntüler nasıl. Burada arka kamera diye kaydettim onu. Görüntü oldukça iyi. Şu anda da yedi yüz yirmi de zaten. Bunun ayarlarını iki K'ya kadar çıkartabiliyoruz. Şuradan yine bunun diğerinden farkı akıllı mod var bakın burada. Sürekli kızılötesinde durabiliyor geceleri veya sürekli, e, normal gözle görülen ledlerle renkli görüntüler çekebiliyor veya akıllı mod dediğimiz hareket gördüğünde gündüz ledlerini açıyor, renkli olarak çekebiliyor. Diğerine göre zaten en büyük farkı bu. Bu akıllı modda duruyor. Görüntüyü görünce ledleri yakıyor. Ledlerin gücü iki tane led var. Yaklaşık telefonun ledi kadar, arka ledi kadar, kamera ledi. Ama iki tane var onda. İki telefon tutmuş kadar aydınlatıyor. Burada gizlilik bölgeleri diye bir şey var. Bundan bahsetmedim. Burada çekmemesini istediğimiz yer varsa burayı işaretliyoruz. O kısmı izlemiyor. Bölge ekle diyoruz. Örneğin şu kısmı izlemeyecek. İzletmeden geçebiliyoruz. Orayı kaydetmiyor. Burada yedi yüz yirmide kalsın bu. Ee, şimdi durum L E D'i var. Spot ışığından. Bu normal L E D'leri yakıp yakıp söndürüyor hareket gördüğü zaman.
Geri özelliklerden bahsettim sanırsam. Alarm kısmı var. Sadece ışık alarm veya ikisi aynı anda ses ve ışık da yapabiliyorsunuz. Şimdi kayıta geçelim. Gece nasıl kaydetmiş? Bu karlı havalarda özellikle gündüz gibi kaydetmişti. O beni şaşırtmıştı. Gece ışığı alması çok iyi. Şurada gündüz kayıt. Ayın ikisindeydi sanırsam. Bakalım. Gece bu şekilde. Hassasiyet ayarını ayarlamak gerekiyor. Yoksa sinek falan geçerse önünden hareket algılayabiliyor. Hassasiyetini ona göre ayarlamak gerekiyor. Bakın saat beş buçukta bizim Sansar Efendi geziyor buralarda. Hemen hemen her gün ziyaret ediyor bizi. Kümesimize bakıyor açık mı kapalı mı. Yine ayın birinde. Bakın yine Sansar gelmiş. Karlı havalara bakalım. Şuradan şurada kar vardı sanırsam. Bakın karlı havalarda daha net gösteriyor. Bakın yirmi üç. Burayı sadece gündüz moduna almışım. Ledler yanmıyor. Sadece gündüz modunda, kızılötesi de yok. Bu şekilde gösteriyor. Dışarı aydınlık değil. Gece saatleri karanlık. Ama kardan dolayı tabii ki zifiri karanlık değil. Kamera daha bir net gösteriyor. Böyle gündüz gibi. Yani gece görüntüsü özellikle çok memnun etti bu kameranın beni. Tavsiye ederim. Güzel bir kamera. Diğeri de üç yüz on. Ön, ön bahçeye takılı. O da bu şekilde gösteriyor. Bu tarz videolar için abone olup takip edebilirsiniz kanalımı. Bir de burada akıllı prizini aldım ben bunun. Akıllı prizinde de uzaktan prizi açıp kapatma var. Programlama var. İşte hangi saatlere, ne zaman açıp ne zaman kapatacağını programlayabiliyorsunuz.
Bu da ihtiyacı olanlar için kullanılabilir. Zamanlayıcısı falan var. Kaç dakika istiyorsanız o kadar süre kapanıyor. Bir de uzak modu var. Bu da belirli günleri ayarlıyorsunuz. O kendi kafasına göre ara ara açıp kapatıyor. Bunu bir lambaya bağlarsanız o da hırsızları engelleyebilir. Teşekkürler.